Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine Kafa Topu iki'ndeyiz. Bugün çok ödüller aldık. Önce nereden aldıklarımızı göstereyim. Buradan kalkmış. Çarşamba günü başlayan etkinlik ödülünden puan ödülü. Oradan yetmiş beş elmasla yirmi zümrüt almışız. Sonuna kadar gittik. bin sekiz yüz nereden baksanız iki bin puan yaptım. Mega paket kazandık. Bir de efsane paketimiz varmış. Sezon ödülü de sezon da bitti. Birinci sezondayız zaten. Ligdeyiz. Oradan bir altı yüz elmas dördüncü sırada olarak bitirdik. yüz on beş zümrüt almışım. Alalım. <laughs> yirmi zümrütümüz. yüz on beş zümrütümüz. yetmiş beş elmas ve altı yüz elmas. Toplamda tam bin üç yüz elma, elli elmasımız olmuş. Çok güzel. Ve tabi mega paket tam sekiz yüz elmas değerinde. Efsane paketimizi açalım. Bakalım ne verecek bize. Usta büyücü, fantastik kaya, ateşli kadın, ateşli kadın bir tane daha. Trador verdi. İki tane oldu. Üç tane. Dört. Atlas Titan. Aslan Savaşçı. Aslan Savaşçı. Bir tane daha. Bir tane daha. Beş etti. Altı. Bir de verecek herhalde. Yedi. Toplamda yedi tane Aslan Savaşçı verdi. İyi, çok verdi. Yengeç gözlüğü dört tane. Güzel. Harika. Aslan Savaşçı'ya yirmi beş tane kalmış. Buna da dört tane kalmış yengeç gözlüğüne. Ve beklenen an mega paket. Mega paketimizi açıyoruz. Bu nereden baksanız benim şu ana kadar altıncı ya da yedinci olması lazım mega paket açmamın. Çok zor çünkü kazanmak. Bakalım ne çıkacak işte. Ya şunun görünüşüne bakın ya. Harika ya. Yemin ediyorum var ya, çok güzel ya. Açtık. Savaş Lordu beş boyut verdi. İskeletor yirmi D P. Elf Kraliçesi bir bomba. Maymun Kral dokuz şut. Atlas Titan bir büyük kafa. Ağaç Adam bir klon top. Baş Savaşçı bir ayna. Lav Kafa görünmez top. Ağaç Adam görünmez. Kızıl Şeytan buz kale ve Atlas Titan otuz tane verdi.
Animus on tane verdi. Zombi Samuray on üç tane. Evet, Mystic Panda yirmi dört tane verdi. Çok güzel. Aslan Savaşçı da on üç tane verdi en son olarak. <clears throat> Güzel. Geçiyoruz. Geç. Bakalım tamamlamış mıyız? Evet, kaç oldu? iki yüz, iki yüz yedi oldu Atlas Titan. Güzel. yüz üç olmuş. yüz yirmi yedi. Evet, Mystic Panda'yı tamamladık. Harika. Onu yükseltebilirim şu an. Çok güzel oldu. Güzel şeyler çıktı mega paketten. Harikaydı. Bakalım Mystic Panda bir level ne kadar istiyor yükseltme? üç yüz otuz. Hemen basıyorum. Hemen yükseltiyoruz. <clears throat> Ve iki level oldu. Mystic Panda'mız iki level oldu. Harika. Slotumuz da açıldı buna. doksan beş oldu gücü. Bakalım Mystic Panda'ya göre özel gücümüz var mıymış? Bir şutumuz var. O dokuz hız. Güzel. dokuz hızı eklesek kaç elmas istiyor? elli elmas. Aslında güzel olur yapsak. Ne diyorsunuz? Vereyim. Zaten kazanırız onu. Verdim elli elması. dokuz hız. doksan yedi iki oldu. Harika. <clears throat> doksan yedi iki. Bir dahakine doksan dokuz istiyor. Mystic Panda'nın burada sıralaması değişti o zaman. İkinci sıraya geldi. Bugün dur şunları da alalım. Bunları da satayım ya da dursun, ondan sonra öbür şeyler çıkmıyor. Çünkü ben bunları sattıkça bu güçlü şeylerin yetenekleri çıkmıyor. Gök muhafızına on beş tane kaldı. Eğer o on beş tane de alırsam gök muhafızı hiç para harcamadan sadece maçın oyuncusundan kazanmış olacağım. Maçın oyuncusuna girelim. Kaç elmasımız var? üç yüz. üç yüz elmasımız var. Bir üç yüz elmaslık bir oyun yapalım. <clears throat> onuncu adımda aldım. on beş ile yirminci adımı kadar zorlayacağım. Eğer on beşinci adımda on beş kart alırsam zaten direkt açmış olacağım ve yirminci adıma kadar gelmeme gerek yok. Bismillah diyoruz. Başlıyoruz. <clears throat> Biri seçiyorum. Bir elmas. iki Klon toplar. Güzel. Kırmızı yemedik. Üçü seçiyorum. Harika.
dört, dördü seçtim. Kırmızı yedik. Devam etmeyeceğim. Pes edeceğim. Çünkü otuz elmas o sırada vermeye değmez. Baştan oynuyoruz. Kırmızı yemedik. dört yüz kırk iki güzel. üçü seçiyorum. Ya niye böyle oldu ya? Devam edeceğim. Madem öyle, o zaman böyle diyoruz. Güzel. iki yüz otuz elmasımı ona harcayacağım. üç diyorum. iki bomba güzel. dördü seçiyorum. Güzel, dokuz yüz seksen bir kırmızı yemedik. üçü seçtim. dört elmas harika. Kırmızı yer miyiz? iki de hiç çıkmadı. üçü seçtim. Harika. ikiyi seçecektim. İkisi de seçmemişim. üçü seçtim. Burada zaten bir şey vermiyor. <clears throat> dörtten şansımı deneyeceğim. Güzel. üçte çıktı. iki diyorum. Harika. bir dokuz yüz yetmiş üç. dört diyorum bir daha. Ah. Neyse, moral bozmak yok. <clears throat> Ters yön çıktı. biri seçtim. on elmas. Harika. Burada gök muhafızını yakalarsam çok güzel olacak. İlk oyunda biri seçmiştim. biri de çıkmıştı. Şimdi ikiyi seçeceğim. Sizce iki mi? Ah, biri de çıktı, çıktı be. <clears throat> ikiyi seçiyorum. Güzel, beş zümrüt. üç dedim. Kırmızı yedik. Çok kötü. dördü seçiyorum. Güzel, yemedik. biri seçtim. Geldi mi kırmızı? Oley be, gelmedi. Gök muhafızı birde çıktı. Şimdi biri seçsem mi acaba? ikiyi seçiyorum. Ya niye biri seçmiyorum ya? Neyse, yeter bu kadar. yüz seksen elmas vermemize gerek yok. Girip baştan oynayabiliriz. Ah. <laughs> Ya biri de bir aklımdan geçiyor ama ikiye basıyorum ya. Bakalım bunlardan ne çıktı? Süperstar gözlüğü, yengeç gözlüğü, meslek melek kanadı. Buna iki tane kaldı yengeç gözlüğü. Ekstra zaten tamam. yedi elmas aldık. Bakalım yetenek paketimizden ne çıkacak? Yıkım lordu, eş boy, zehir. Güzel. Görme aşaman güzel.
Evet, karakter paketi sıradan. Küçük Prens. beş tane çıktı. Pierre. Şunları da bitirsek de artık onlar da elmasa dönerse çok güzel olacak. Karakter paketi nadir. Ronaldo, Altın, Egocu, Laf Kafa. Tamam, şimdi bir tane daha varmış. Büyük Üstad, Büyük Üstad, Nadir, Top Cambazı, Altın Kafa, Lav Kafa. Güzel. seksen dört elmasımız var. Deneyelim. Belki gideriz, belki gitmez. Binden aşağı düşmeyeceğim çünkü. Ücretsiz geldiğinde onunla beraber oynayacağım. O zaman da çekerim, size gösteririm. Gene video çekeceğim zaten. O zaman görürsünüz, beraber izleriz. Güzel. dört seçiyorum. Güzel. Hayret yemedik. biri seçtim. Karakter paketi. üç diyorum. Kırmızı yedik. Lanet olsun. iki dedim. Buzlanma. dört diyorum. Güzel. iki kere bir de çıktı. Şansımı deniyorum. biri seçiyorum. Güzel. Yemedik. Burada zaten bir şey vermiyor. Ee, kaçtı acaba? dört dedim hadi çıkarsa. Güzel, iki zümrüt enerji. beş elmas güzel. biri seçiyorum. Kırmızı verdi. <laughs> Şerefsiz. Güzel. üç dedim. Harika. Neyi seçeceğim? iki, gene ikiden yanayım. Ya. Ah. Gitsem mi acaba? Ne diyorsunuz? Gideceğim. <clears throat> Bir de çıktı. iki dedim. Güzel, yemedik. dört dedim. Ah. dört de çıktı. Burada yemezsek yemeyiz. üç dedim. Yapma be. Mecbur devam edeceğiz. Buraya kadar geldik çünkü. ikiyi seçiyorum.
Ay mahvetti bu beni. <laughs> Alamadık. Vermedi gök muhafızı. on beş tane kaldı. on beş tane vermedi ama ben bu etkin, bu maçın oyuncusunun bu şimdi verdiği gök muhafızını alacağım. Elmas harcasam da alacağım. dört elmas güzel. Sıradan paketimizi açalım. Siyah inci, uzun topçu. Şunlar, şu sıradanlar bir bitse de artık elmasa dönüşse var ya, çok sıkıcı. Çünkü bunlar kostüm paketi. Bunlar zaten çok elmas. Evet, efsane gözlük de bitti. Gözlüğümüz bitti. Denizaltı kuyruk mu geldi şimdi? Şimdi de onu açacağız herhalde. Ne bu? Ütopik gözlük. <laughs> Ütopik gözlük çıktı. <laughs> Şimşek kulaklığı. O tamam zaten. Bir tane daha kostüm paketi. Şeytan kuyruğu. Şeytan kuyruğuna da iki tane kalmış bu arada. yedi elmas da buradan aldık. Karakter paketi sıradan bayağı almışız paketi ya. Evet. Kaldı mı? Bitti herhalde. Yok, bir tane daha varmış. <laughs> Siyah inci, Küçük Prens. Evet. Bitti. Burada ne varmış? Kazı kazan. İki tane. İkisini de kazıyalım. beş zümrüt. Güzel. Evet. Bir tane daha açıyoruz. Ne verdi? İki kariyer verdi. Uf, çok kötü verdi kazı kazanlar ya. Daha yüksek bir şey, güzel bir şeyler verseydim İyiydi. Tamam, yedi yüz on elmasımız kaldı. Yani bunları satsak nereden baksan on, yirmi, otuz, kırk, elli elmas da nereden baksanız burada var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi geceler.